12. sınıf MEB kitabımızda 1. ünite ölçme ve değerlendirme sorularının cevaplandırmasını hep beraber yapalım. Diyor ki şimdi A kısmı aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcükleri yazınız diyor. DNA ökaryot hücrelerde doğrusal, biliyorsunuz iki ucu açık doğrusaldı. Prokaryot hücrelerde ise iki ucu kapalı, yani nasıl olmuş oluyor? Halkasal bir yapıya sahiptir. DNA molekülüne özgü nükleotit çeşidine RNA'da olan sadece ne diyorduk? Tabii ki biliyorsunuz urasil bazı vardı orada. Urasil bazını içeren nükleotide de ne deniyordu? Tabii ki urasil nükleotit deniyordu. Urasil nükleotidi var RNA'nın. Yönetici moleküllerde nükleotitler aynı zincir üzerinde, ona dikkat etmek lazım. Aynı zincir üzerinde hangi bağ ile? Fosfodiester bağı ile bağlantılı olmuş oluyorlar. DNA'nın eşlenerek bir kopyasını oluşturmasına DNA'nın ne deniyor? Replikasyonu deniyor. DNA'nın duplikasyonu deniyor. DNA'nın eşlenmesi deniyor. Replikasyon kelimesi çokça kullanılıyor. Yönetici molekülleri oluşturan temel yapı birimine ne diyoruz? Yönetici moleküller yani nükleik asitlerin temel yapı birimi nükleotit olmuş oluyor. Tabii ki yapı taşı nükleotitlerdir yönetici moleküllerin. Devam edelim. 6. DNA ökaryot hücrelerde özür dilerim. DNA parmak izi elde etmek için tekrar eden DNA parçaları hangi yöntemle çoğaltılıyorlar? Hangi yöntemle çoğaltılıyor? Tabii ki PCR demeyeyim, hatta PCR diyeyim çünkü PCR'ı koronavirüsten çokça zaten duyuyorsunuz gençler. DNA üzerinde mRNA sentezine, DNA üzerinden mRNA sentezine transkripsiyon deniyor. Transkripsiyon neydi ayrıca? Yazılım anlamına, yazmak anlamına geliyordu. 8. Yoğurt, peynir, sirke ve kefir klasik biyoteknoloji ürünleridir. Bunlar çok öncelerden beri var olan biyoteknolojik yöntemler değil mi? Babaannelerimizin, anneannelerimizin bildikleri, annelerimizin bildikleri, tabii ki bizim bildiklerimiz bir biyoteknoloji, yanlış yazmayalım, ürünleridir. Maya, küf ve alg gibi tek hücreli canlılardan elde edilen proteine tek hücre proteini. Adı üzerinde zaten bu tek hücreli canlılar bunlar. Tek hücre proteini deniyor gençler. Bunlardan elde edilen proteine tek hücre proteini deniyor.
Gen aktarımı ile yapısal özelliği değişmiş DNA'ya, yapısal özelliği değişmiş DNA'ya rekombinant DNA deniyor. R tekrar, R kombin tekrar dizayn etmek, rekombinant DNA deniyor. Bu DNA artık değişmiş olmuş oluyor. Bakterilerde DNA'dan bağımsız çoğalabilen halka şeklindeki DNA parçalarına, küçük DNA parçalarına plazmit adı veriliyor. Gençler, DNA'lar, bu bakterilerde plazmitler var. Onların da çok işine yarıyor bunlar. 12. Yenilenme ve farklılaşma yeteneğinin yüksek, sürekli bölünebilen hücrelere yenilenme ve farklılaşma yeteneği yüksek, sürekli bölünebilen hücrelere ne diyoruz? Kök hücre diyoruz. Bunlar kök hücreler bölünüp bölünüp farklılaşıp başka hücrelere dönüşebiliyorlardı. O potansiyelleri vardı. Bunları kök hücre diyeceğiz. Peki işlev ve yapıcı bozuk genlerin değiştirilmesi ya da onarılması. Bak ne diyor? Bozuk olan neymiş? Genlermiş. Genleri ne yapıyoruz? Bir çeşit böyle tedavi gibi bir şey yapıyoruz. Gen terapisi yapıyoruz değil mi? Gen terapisi diyeceğiz. Terapisi neymiş efendim? Gen terapisi bunları düzeltmek, onarmak anlamı taşıyor. 14. Genetik mühendisliği çalışmaları ile bir canlının genomunun tüm genlerinin yerlerini belirlemek için yapılan çalışmalara tüm genler, zaten canlının tüm genleri genom değil mi? Genom olmuş oluyor. O zaman bu da genom projesi olmuş oluyor. 15. Bireyin kendine özgü DNA parçalarının jel üzerinde büyüklüklerine göre belli uzaklıklarda oluşturduğu bantlara ne deniyor? DNA parmak izi deniyor tabii ki. DNA parmak izine göre her insanın parmak izi gibi DNA'ları da farklı. Bu yüzden bu bantlaşmalar da birbirinden farklı. Bunlara DNA parmak izi diyoruz. Biyoloji ve tıp alanındaki gelişimlerin meydana getirdiği tartışmalı etik konuları inceleyen özel disipline etik, buradan çarşı zaten biyoloji alanında, o zaman biyoetik diyeceğiz bunlara. Biyoetik denir. Boş bırakılan kısımları böylece ne yapmış? Halletmiş olduk. Burada sizin boylu boyunca arkadaşlar ben yan video çekebilmek için bunları böyle düzenledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 alt alta. Bu A, B, C falan onlar da alt alta görüyorsunuz. Sayfa 68'de. Şimdi diyor ki bunları diyor aşağıdaki etkinlikte A bölümünde, yani şu 1, 2, 3, 4 diye yazılanları şu A, B, C'lerden uygun olanlarıyla eşleştiriniz diyor. Eşleştirelim bakalım birbirine. Fosfodiester bağlarıyla bağlanmış nükleotit zincirine Polinükleotit denir. Yani buraya i'yi işaretleyeceğiz. Dış ortamda bulunan DNA'nın hücre içine alınmasıyla meydana gelen fenotip ve genotip değişimlerine ne diyeceğiz? Fenotip ve genotip değişimleri transformasyona sebep olmuş. Buna da C diyeceğiz. Peki DNA zincirlerini bir arada tutan bağ çeşidi ne olmuş oluyor? DNA zincirlerini iki zinciri birbirine bağlayan yani D yani zayıf hidrojen bağları olmuş oluyor. Dörde baktım, nükleotidin yapısında yer alan baz ve şekerden oluşan yapıya nükleozit deniyor. Nükleozit nerede? Ç'de, onu da işaretledim. DNA replikasyonu sırasında yeni zincir sentezini başlatan enzime, bakın DNA replikasyonu diyorum. O zaman ne diyeceğim tabii ki? DNA polimeraz diyeceğim. DNA polimeraz nerede? H'de. Buraya da H'yi yazdım. 6'ya geldim. Ökaryot hücrelerde RNA sentezinde görev alan yapıya, RNA sentezinde görev alan yapı çekirdeğin içinde yoğun bir yapıydı. Ona da çekirdekçik diyorduk. Yani buraya da B'yi yazdım. Geldim 7'ye. Protein sentezini başlatan mRNA kodonuna ne diyorum? mRNA kodonuna siz biliyorsunuz bunu. Çok da kolay. Tabii ki ne diyoruz? AUG. AUG nerede? AUG. J diyeceğim. 8'e geldim. Bir mRNA üzerinde birden fazla ribozomun tutunmasıyla olan yapı. Polizom değil mi? Polizom nerede? E'de. Poli çok, yani birden fazla demek. Birden fazla çok poli ribozom, polizom olmuş oluyor. Yani E burada. Peki 9'a geldim. Bir canlıdan başka bir canlıya gen aktarılması gibi çalışmalarla uğraşan bilim dalına gen aktarmak neydi? Gen aktarmakla uğraşan bir bilim vardı. Ona da genetik mühendisliği diyordum. Genetik mühendisliği de nerede genetik mühendisliği nerede? Genetik, burada F aşağı gitmiş, görememişim. F de burada. Genetik yapısı farklı bireylerin çaprazlanması sonucunda oluşan bireye ne diyorum? Genetik yapısı farklı. O zaman genetik yapısı bireylerin farklıysa biri başka biri başka. Biri büyük A, biri küçük A mesela. G diyeceğim. Neden? O da olmuş olacak melez. Canlıların iki kromozom takımından daha fazla sayıda kromozoma sahip olması Poliploidi deniyor. Ploid takım demek, poli çok demek, çok takım yani. 3N, 4N, 5N gibi olmuş oluyor. Buraya da yumuşak G'yi yazdım. Deney ve araştırmalarda kullanılmaya uygun özellikleri taşıyan canlılara ne deniyor? Bu canlılara tabii ki siz biliyorsunuz çok iyi model organizmalar deniyor. Model organizmalar nerede? O zaman burada I'da onun da yerini bulmuş olduk. Bu da boşluk kaldı. A'da boşlukta kaldı. Geri kalanların hepsini 12'şer tane. Burada 13 vardı. Yerleştirmiş olduk gençler. 18. soru ne diyor? Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinin uygulamalarından insan hayatı açısından şu an için olumlu olan durumlar ilerleyen zamanlarda nasıl bir tehdit oluşturabilir diyor. Şimdi insan vücudunda normalde yoktu. O zaman insan vücudunda olmayan bir takım genetik durumlar var. Bunlar insan vücuduna tabii ki yabancı olacak. İnsan vücuduna bunlar yabancı proteinler olacak. Bu yabancı proteinler ne yapabilir? Bu yabancı proteinler bir kere biz onları yersek mesela atıyorum ya da cildimize değerse alerji yapabilir, değil mi? Alerji veya bu yabancı proteinler kanser yapabilir. Bunlar önemli. Daha önce bizim tanımadığımız, vücudumuzun tanımadığı insan vücudunda yabancı proteinler o zaman olmuş oluyor bu farklı farklı genlerden. Bunlar da alerjik reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Ayrıca ne olabilir? Biyoçeşitliliğimiz, canlıların tür çeşitliliği, biyoçeşitlilik ne olabilir? Ne yazık ki azalabilir. Biyoçeşitlilik azalması söz konusu olabilir. Bu biyoçeşitlilik azalırsa tabii ki çok daha bütün canlılar birbirleriyle gaz, besin gibi birçok açıdan madde döngüsü anlamında düşünün. Birbirlerine bağlı olduklarından biyoçeşitliliğin azalması da çok ciddi sıkıntılara sebebiyet verecektir. Veya ne olabilir? Biyolojik silahlar yapılabilir ne yazık ki. Biyolojik silahlar yapılabilir. Bu biyolojik silahlar kötü insanların elinde kötüye kullanılabilir. Ve bunlar insanların hastalanmasına, ölümüne sebebiyet verebilir. Çok ciddi kötü amaçlarla kullanılabilir ne yazık ki. O zaman alerji, kanser, biyoçeşitliliğin azalması ve biyolojik silahlar diye başlıklandırabiliriz. Peki gen terapisi nedir açıklayınız diyor. Gen terapisi ne demek? Bak, genin bir terapi olabilmesi için bozuk olması lazım. Mesela bu bozukluk yapısal olabilir. Yapısal olarak bozuk bir gen olabilir. Veya işlevsel olarak bozuk bir gen olabilir, değil mi? Bu bozuk genler, yapısal ve işlevsel olarak bozuk olan genler bir şekilde ne olması lazım? Onarılması gerekiyor. Bunları onarmak gerekiyor. Bunların onarılması lazım. Veya ne olabilir? Sağlıklı genlerle veya diyelim veya sağlıklı genlerle değiştirilmesi lazım. Bu genlerle bunların değiştirilmesi lazım. O zaman ne olmuş oluyor? İşte gen terapisi olmuş oluyor. Gen terapisi bunları onarırsak ya da sağlıklı genlerle değiştirebilirsek böylece zigotta, bunlar zigota geçecek çünkü. Zigotta böylece hastalık yapıcı herhangi bir gen olmaz ve zigot ne yapar? Nasıl olur? Sağlıklı olmuş olur. Daha bu sağlıksız genler ayıklanınca zigot daha sağlıklı olmuş olur. Bunlar gen terapisi olarak böyle özetlenebilir gençler. Şöyle biraz yukarı kaydırayım. Biyoteknoloji ve gen mühendisliğini ayrıca gen terapisinde açıklamış olduk. Böylece konuyu da sorular üzerinden özetlemiş olduk. 20. soruya gelelim. 20. soru diyor ki toplam 600 nükleotitten oluşan bir genin kontrol ettiği protein sentezinde ABC diyor. Nasıl olur diyor. 600 nükleotitten oluşan bir gen varmış. Genleri nasıl ifade ediyorduk? DNA üzerinde parçalardı. DNA şöyle bir yapıydı, değil mi? İşte burada nükleotitler vardı. Bir o kadar da karşılarında nükleotitler vardı. Hani bunlar hidrojen bağlarıyla bağlanıyorlardı. O zaman bir gen parçası mesela diyelim şuradan şuraya kadar diyelim bir gen parçası var. Şöyle düşünelim. Tamam mı? 600 nükleotit varmış burada. 600 nükleotit. 600 nükleotit varsa bu DNA parçasında bu nükleotitlerin 300'ü 300 nükleotit bir taraftadır. Karşısında da yine 300 nükleotit vardır, değil mi? Çünkü bunların karşılıklı nükleotitler bir araya geliyor. O zaman 600 nükleotit toplamsa, bu toplam değerse o toplam değerin yarısı bir tarafta, yarısı diğer taraftadır. Karşılıklı adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin geliyordu ya, adenin nükleotitin karşısına timin nükleotit gelecek. Guanin nükleotit karşısından sitozin nükleotit gelecek. O zaman bu tarafta 300 varsa bu tarafta da 300 vardır. Şimdi bu diyor ki bize en fazla kaç tane amino asit kullanılır diyor. Ve en fazla kaç tane amino asit kullanılır? Şimdi bir tarafta 300 var. Alt alta, alt alta bakın şöyle yazayım. Alt alta denk gelen 3 nükleotit alt alta gelen 3 nükleotit bir amino asidi şifreler. Değil mi?
Böyledir. Biz bunu öğrendik. Peki alt alta 300 tane nükleotit kaç tane amino asit şifreler? Şöyle düşündüğünüz zaman ne olacak tabii? Burada 100 çıkacak. Yalnız buradan bir tanesini çıkarmam gerekiyor. Neden? Bu 300 tane nükleotidin içinde 300 tane nükleotidin içinde bir tanesi bir amino asit şifresi olan 3 tanesi daha doğrusu eksi 3 yazmam gerekiyor. Stop. Değil mi? O zaman bu hatta 297 olarak da bunu işlemi yapabilirsiniz. Ya da bunu 100 bulun. Eksi 1 deyin. 99 tane diyebilirsiniz. Amino asit kullanılır en fazla. Buraya yazdım yani 99. En fazla kaç çeşit amino asit? En fazla sayı değil de bu sefer çeşidi soruyor. Burada sayıydı. Kaç tane diyordu. Burada çeşit diyor. Zaten en fazla kaç çeşit amino asitimiz var? Doğada 20 çeşit. Hepsinden kullansak maksimum 20 olmuş olur. En fazla kaç tane tRNA görev yapar? Aynı mantık. Bir amino asit bir tRNA taşıdığından o zaman yine 99 tane tRNA görev yapacak. O zaman buraya da ne diyeceğiz? 99 diyeceğiz. Tekrar söyleyelim. 600 tanesi alt alta gibi düşünmeyin. Burada 600 nükleotitten oluşan bir genden bahsetmiş. Genden bahsetmiş. O zaman bu gen dediği için DNA parçası olmuş oluyor. 300'ü bu tarafta, 300'ü diğer tarafta diye gibi düşünün. 300 tane var nükleotit ama bunların 3 tanesi stop nükleotitleri. Uy anam anam, uy garip anam falan diye söylüyorduk ya. Onlardan öyle düşünün. 300 tanesinin 3 tanesi stop nükleotidi olacak. Alt alta gelen 3 tane nükleotit. O zaman 297 diye düşünün veya işte 300 diye düşünün. Sonradan bir tanesini çıkartın, fark etmez. Aynı hesap. 99 tane olmuş oluyor amino asit ve tRNA bizim. Geldim bu tarafa 21'e. Şimdi 21'e arkadaşlar şöyle sığdırmaya çalıştım. Şöyle bakın ha. Bu kelimeleri buralara yerleştireceğiz. Bu neyi ifade ediyor? Protein sentez aşamaları aşağıdaki görsel üzerinde gösterilmiştir. Protein sentezi ile ilgili aşağıda verilen kavramları görsel üzerindeki boşluklara yazınız diyor. Şimdi birincisi ne? Birincisi DNA üzerinden mRNA üretiyorlar. Bakın gençler, DNA üzerinden mRNA üretmek bir ne olmuş oluyor? Tabii ki DNA üzerinden mRNA yapmak transkripsiyon yazılım işlemi olmuş oluyor. İki ne? İkincisinde bakın bu mRNA üretilmiş, artık mRNA çekirdek zarından sitoplazmaya geçiyor. Yani bu ne? Bu bir mRNA, mesajcı RNA, değil mi? Messenger RNA diyebiliriz. Üçüncüsü hangisi?
Burada tRNA'lar var. tRNA'lar bulutlu, böyle soğanlı, yumrulu yapılardı. Böyle yuvarlak kısımları da vardı. Burada aminoasitlerle bağlanmış. Bakın sonra buraya bağlanmış ki getirmiş onlar. O zaman tRNA'larla burada neyi görüyoruz? Onların bağlandığı aminoasitleri görüyoruz. tRNA amino asit kompleksi, yani birleşimi böyle birbirlerine birleşmişler. Daha karmaşık bir yapı oluşturmuşlar. tRNA aminoasit kompleksi diyeceğiz buraya. 4 ne? 4'te bakın bir okuma işlemi var. Artık burada protein sentezleniyor. Aminoasitler birleşiyor. Bu okuma işlemine translasyon diyoruz. Translasyon. Peki şu 5 ne? 5'e bakın. Burada artık translasyon okuma işlemi gerçekleşmiş olmuş size bir sürü peptit bağı içeren, bir sürü amino asit içeren, peptit bağı taşıyan tabii ki protein yapısı. Yani biz buna polipeptit diyeceğiz. Polipeptit diyeceğiz. 5. yapı olarak. Şimdi bu kısımdan sonrası da yine var. O da ama uzunca sürüyor arkadaşlar. Bu yüzden onun için ayrı bir video çekeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yazılılarınızda size çok yüksek notlar diliyorum.